Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte N B A sohbetleri yapıyoruz. Ee, N G M Brothers kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Yanımda Hasan ile Yiğit var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Selamlar.
Hoş bulduk. Selamlar.
Şimdi gördüğünüz üzere şu anda ben ekranda Lakers'ın playoff'ta yaptığı, şey, sergilediği şeyleri gösteriyorum. Tabi oyuncularımız çok iyi oynuyor. Öncelikle Yiğit, senden başlayalım. Sezon hakkında e, ne düşünüyorsun?
Evet, iki bin yirmi sezonu ve yorumlarımı söylemek gerekirse, yani gerçekten aslında güzel bir sezondu. Virüs haricinde, yani seyircilerin, e, yarıda kesilmesi ve hatta ligin direkt yarıda kesilmesi haricinde iyi bir sezondu. Seyircisiz devam etmesi tabii kötü. Bir seyirciyle çok bağlantılı, yani atmosfer olarak çok hoş, e, büyük bir lig yani o anlamda. Taraftar olarak da, e, izleyici olarak da iyi şeyler hissedildik diyebilirim. Yani lafı toplamak gerekirse.
Hı hı.
E, iki bin yirmi sezonu gayet aslında bu söylediklerim haricinde iyiydi. Yani tabii ki de sakatlar vardı. Beklediğimiz gibi değildi.
Hı hı.
E, takaslar oldu falan filan. Ama tabii ki de Stephen Curry'nin sakatlanması, Klay Thompson'ın olmaması, Kevin Durant'in Brooklyn'e gidip Kyrie Irving'in sonradan omuz sakatlığı yaşaması, Philadelphia'nın playoff'lara çıkıp Ben Simmons'ın sakatlanması, e, Boston Celtics'i dört sıfır tabiri caizse süpürülmesi beklenmiyordu tabii ki de.
Evet. Çok büyük sakatlıklar.
E, yani Ben Simmons'ın tabii sakatlığından sonra bekleniyordu da Ben Simmons'ın sakatlan, sakatlığı beklenmiyordu diyebilirim.
Hı hı.
E, Miami Heat, yani aslında şöyle şampiyonluk favorisi olarak tabii ki de yani ben en baştan, e, sezon şeyi olarak sezon başlamadan önce pre-season zamanında sürekli Lakers şampiyonluk favorim olarak görüyordum. Yani objektif olarak baktığımda, yani bir Los Angeles Lakers taraftarı dışında baktığımda da Lakers'ı sürekli şampiyonluk adayı olarak görüyordum. Ama Milwaukee Bucks da gerçekten göz korkutmuyor değildi yani. Milwaukee Bucks sezonu birinci bitirdi ama, e, Miami Heat'in Bucks'a yaptığı, e, sadece Antetokounmpo'ya karşı oturtulmuş savunma düzeni Milwaukee'yi paramparça etti diyebiliriz.
Aynen.
dört bir, e, yenildi. Ardından Boston Celtics'i dört iki yendiler ve N B A finallerinde Lakers'a karşılaştı. Lakers son maçta yüz altı doksan üçlük skorla Miami Heat'i seri olarak dört ikiye getirip iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu şampiyonu oldu. Buradan bütün oyuncuları tebrik ediyoruz.
Peki.
Evet.
Tabii şimdi Hasan'a da sorduktan sonra e, ondan önce şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Bildiğiniz üzere bu sezon yani iki bin yirmi korona ile beraber basketbol devi Kobe Bryant'ı kaybettik bildiğiniz üzere. Lakers'ımızın göz bebeği ve efsanemiz.
Evet.
Öncelikle onu buradan anıyoruz rahmetle.
Evet. Evet.
Tabii şey olsa da Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Aranızda kim, ikimize yani kimimize basketbolu sevdiren adam e, bu yıl kaybettik. Çok kişi aldı.
Evet, evet. Yani Türk jenerasyonu aslında evet, Kobe Bryant hakkında kısaca söylemek gerekirse aslında çok söyleyecek bir şey yok.
Yiğit, kısa bir şeyler söylemek ister misin? Kısa bir şeyler.
Ee, Kobe Bryant'ın nasıl biri olduğu Türkiye'de çok bilinir. Ee, Türkiye'de basketbolun gerçekten ileri seviye taşımasına çok büyük katkı. Bizim çağ, yani bizim jenerasyon basketbolu sevdirmesine motivasyon olarak çok büyük bir oyuncuydu yani gerçekten. Saha içinde olsun, dışında olsun gerçekten büyük bir oyuncuydu. Mekanı cennet olsun diyorum.
Hasan, sen ne düşünüyorsun kısa olarak?
Kısa olarak yani bizzat N B A takibi, yani N B A'yi çok takip etmiyorum ama
Arkadaşlar kusura bakmayın, çok küçük bir aksaklık oldu. Ee, bundan dolayı Hasan, şimdi videomuza devam ediyoruz. Hasan e, buyur, konuşabilirsin, devam edebilirsin.
Kobe Bryant e, basketbolun kralların, krallarından biri. Çok iyi, mentalitesi her zaman çok iyi olan bir oyuncu. Yani basketbolda her olabilecek bir mentalite sonuna tek gelecek nesillere de büyük motivasyon örneği olacak Karamamba. Ee, çok iyi. Yani bu kadar söyleyebilirim. Daha çok üzüyor beni yani. Koydu bana bir biraz Kobe'nin ölmesi. Mekanı cennet olsun.
Evet.
Bu kadardı.
Amin diyelim.
Tamam.
Ee, yani bu sezondan bahsettik. Ee, Los Angeles Lakers'a geçelim. Yani Los Angeles Lakers,
Tamam, güzel. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Sezonda tabii çok büyük takımlar, çok büyük ta- takımlar herkes e, canla başla şey yaptı. Taraftarlarını evden desteklediğini ruhuyla oynadılar. Şimdi sana söylemek istedim. Sezonu konuştuk. Şimdi bu sezon Lakers'ın sence performansı nasıldı?
evet.
Yani nasıl bir takımdı bu sezon?
Evet. Yani gerçekten Lakers aslında e, beklenen bir takım. Her zaman ilk sıralarda olmadı ama ben bekliyordum yani. Tekrardan videonun başında dediğim gibi. Lakers savunma olarak gerçekten çok ön planda, hatta ligin en iyi savunma takımlarından biriydi.
Gerçekten üst düzey savunma sayesinde bazı maçları skor olarak çıkaramasa da savunma sayesinde kazandığı çok maç oldu bu lig, bu sezon daha doğrusu ligde. Ee, yani aslında Danny Green playoff'lara kadar e, yeterli derecede, yani beklenilen kadar olmasa da yine kendini gösterebildi ama playoff'larda nedense formunu kaybetti.
Ve kuzen, playoff'lardan demişken senin lafını bölüyorum.
Beklenmeyen şeyler oldu.
Şu anda videonun arkasında görüyorum. Şu anda Kyle Kuzma olsun, LeBron James olsun. Çok fena şeyler sergiliyor şu anda, arkada görüyor arkadaşlar. Playoff'lardaki şeyini de ekler misin?
Evet,
Yani playoff'lardaki performanslarını da eklersen çok sevinirim.
evet, dediğim gibi Danny Green playoff'larda formunu kaybetti. Yani çok beklenileni vermedi. Bu tabii ki de Lakers taraftarını üzdü e, bir açıdan da. Yani gerçi takas oldu, ondan başka bir podcast'te bahsederiz ama yani LeBron James playoff'larda gerçekten bir LeBron James olduğunu tekrardan gösterdi. Yani otuz beş yaşında final serisinin M V P'si seçildi. E, dört finaller, dört normal sezon M V P'si seçildi. Bununla birlikte Michael Jordan da bu alanda rekora ait olan tek ortak oldu. Ayrıca otuz beş yaşında üç farklı takımda N B A finalleri M V P'si olan ilk oyuncu olarak tarihe geçti LeBron James.
Tabii kuzen, şimdi Barış, Yiğit, bir şey söyleyeceğim.
Rajon, evet,
Şimdi tabii bunlarla konuştuk. Ee, tabii bu ma- burada yani Lakers'ın şampiyon olmasında tüm oyuncuların emeği var. Çok büyük işler sergilediler hepsi yardımlarıyla. Peki oyuncuları istatistiklerini, istatistiklerini söylemeni istiyorum ve oyuncuların e, performanslarını karşılaştırmanı istiyorum. Sana göre bu sezonun en iyi oyuncusu kimdi? Yani en iyi performansa sahip olan oyuncu kimdi?
evet. Aslında normal sezon olarak M V P'yi Giannis Antetokounmpo olduğunu düşünüyordum. Çünkü şöyle e, tanımlayacak olursam sezon başında Doncic kendini gerçekten çok gösterdi. Hani en genç M V P ödülünü kıracak rekoru. E, şey oldu. Yine yine Antetokounmpo ile karşılaştırıldı. İkinci yarıda, ikinci devrede, ligin ikinci devresinde, çeyreğinde daha doğrusu Harden devreye girdi. Bir triple double'lar yaptı. beş maç arka arkaya işte otuz altı sayı falan ortalaması tutturdu. Ee, yine Antetokounmpo ile karşılaştırıyordu. Karşılaşıyordu. Üçüncü ligde LeBron devreye girdi. Üçüncü çeyrekte daha doğrusu. Yine Antetokounmpo ile karşılaştırılıyordu. Yani ben bu sürekli Antetokounmpo ile karşılaştırıldığı için M V P'nin Antetokounmpo'yu hak ettiğini düşünüyorum. Antetokounmpo'nun M V P'yi hak ettiğini düşünüyorum. Pardon. Ve bence de hak ettiğini aldı yani. İki kere M V P oldu. Ee, gerçekten şu anda ligi domine eden genç bir freak diyelim. E, lakabını söylemiş olalım. Yani bir gayet iyi oyuncu. Şu an iyi gidiyor. Umarım bir sakatlık yaşamaz.
Tabii güzel. Şimdi tabii bu bu takımla yani diğer oyuncularımız da kötü değil diyorum ama kötü demiyorum ama şöyle söyleyeyim. Bu takımda tabii eksiğimiz vardı. Stephen Curry olsun, Klay Thompson olsun. Bunlar eksiklerimizdi büyük bir sakatlıklarla.
Ligde.
Aynen ligde. Bunların zaten sence bu ikisi, bu iki güzel oyuncumuz gelirse takıma tekrardan sakatlıkları çabuk geçerler inşallah.
Lige.
Onun, yani lige geri gelirlerse sence ne olur durum?
Ee, Curry dönüyor. Klay Thompson tekrardan sakatlandı. Bu kötü tabii ki de Curry için. Üzücü bir haber ve tabii daha doğrusu Klay Thompson'ı ben de çok seviyorum. Benim için de üzücü yani üzüldüm. İki oyuncunun sakatlık geçirmesi. Yani aslında Stephen Curry bir play, yani tabii ki de Golden State her türlü playoff görür. Yani ben öyle düşünüyorum ki gerçekten çok iyi bir yönetilen bir takım. Koç olarak da iyi bir takım. E, playoff göreceğini düşünüyorum ama e, Batı finali hakkında pek yorum yapamayacağım. E, lig sezon başladığında bu yorumu gerçekleştireceğim. Bu yorumdan bahsedeceğim. Şu an lig başlamadan, sezon başlamadan Golden State'in ne olacağını hiç tahmin edemiyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Peki şimdi videonun sonuna yaklaştık yakında. Senin konuşmalarını dinledik. Şimdi Hasan, sana şunu sormak istiyorum. Tabii sen çok Lakers takip eden birisi, yani Lakers takip ediyorsun, seviyorsun. Lakers'ta e, çoğu oyuncuyu gördün, biliyorsun. Bu oyuncular hakkında senin de bir oyuncularla izlenime bakırsan hangi oyuncular sence nasıldı? Oyuncular nasıl sergiledi bu sezon?
Bu sezon yani bütün oyuncular çok iyiydi. Yani ben özellikle LeBron James fanıyım. LeBron James çok iyiydi. Savunması çok güçlü olarak e, yani defansı çok büyük, yüksek yerlere gelmiş bir yerde Lakers. E, bu sene çok iyilerdi. Bana göre en iyi oyuncu bu sezon LeBron James'ti. Bu kadar.
Tamam. Şimdi son bir kez bir şey diyeceğiniz var mı? Son bir şey diyecek misiniz?
E, son bir şey bahsedeceklerim, bahsedeceklerimizden bahsettik. Güzel bir podcast oldu. Gelecek podcast'te görüşmek üzere diyelim.
Peki şimdi evet sayın N G M Brothers takipçileri, aboneleri, bugünlük N B A sohbetlerine son verdik.
Teşekkürler.
Burada da bir maç sona erdi. Arkada da çek gösterdiğimde.
Bu kadrodan çoğu kişi olacak olmayacak. Hepimiz video çekeceğiz. Kimimiz mobil, kimimiz N B A sohbetlerinde, kimimiz geyiklerde. Kimimiz solo yapacak, kimimiz duo yapacak. Nitro'da açıklama kısmında belirttiğim gibi ileride yeni videolarımız gelecek. Daha çok video göstereceğiz. Oyun serilerine başlamayı düşünüyoruz. N B A sohbetleri de böyle gelebilir arada sırada. Zaten takımın, e, şey kanalımızın isminin de zaten hikayesini de anlatırız bir gün. Şimdi son olarak kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.